Selamünaleyküm. Yeni güzel bir videoyla karşınızdayım. Çok güzel ilerlemeler kaydettik. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hesapta küçülmeye gidiyoruz. Ne var ne yok pazara atıyorum. Güzel bir şey olacak. Dostlar bir app yüklemesinden sonra önce 20M'den satmaya başladım. 10.5'a kadar sata sata düştüm. Bayağı bir envanter genişletme çektim. Bunun sonucunda bir kumara daha girdik birlikte. O da şöyle bir kumar. Buradan bir efsanevi alıyoruz. Buradan da 6'da 6 mitimiz hayırlı olsun. Aga be. Bu olmaz mı? Çok para gitti buraya ya. Bunu satıp bir antika daha alayım. Selam dostlar. Yeni uyandım şu an. Bir goblinimize devam edelim. Buradan bir güzel olurdu diyecektim. Soylu verdi onu da. Ama anahtarımız bitti galiba. Şuradan ankamızı alalım. Bunu sürgünde kullanırız. Hemen turumuzu sıfırlayalım. Galiba anahtar lazım. Kaç? Bu arada Epeol gelmiş. %30. Geçen yıl bu ayda %50 gelmişti. Bir anahtar yetecek mi acaba, ona bakalım. Aa, yanlış aldım. Yanlışlıkla iki anahtar aldım. Malım galiba. Olsun, çeviririz. 8, 8, 16. Bu turu da kapatırız bence. Şöyle ödüllerimizi alalım. Ver şuradan destansıya gidelim. En kötüsünü verdi ya. Pet kitabı sandığı. Destansı çok iyi. Ama anahtarımız bitti galiba.
Evet, dün Mitsi yakutumuzu yapmıştık. 1 ton param gitti ama bir daha app çekmeyi düşünmüyorum. Şuradan destansımızı açalım. Ender yeşim kötü. Pet kitabı sandığı ticareti var mı? Yok. Bunu da mecbur açıyoruz. Canavar avcısı Berserker. Berserker para etmiyordu galiba. Şu an ne oldu? Buradan bir de soylumuz var. Altyapımız var mı? Belki. Ender yeşim alabiliyoruz. Gidelim deneyelim bunları. Onun dışında Grenamız hazır. Yakutumuz da hazır. Bizi bayağı ileriye attı ama beni maddi açıdan bayağı geriye attı. Çünkü hala pazarda dün çektiğim şeyler var. Envanter genişletmeler duruyor. Neyse, sağlık olsun. En azından büyük bir şeyi halletmiş olduk. Şu an çok yağmur yağıyor. Umarım sesi gelmiyordur. Yeşim aldık, güzel. Elmasımızı da alalım gidelim. Ve elması da çok iyi. Başka da bir şey yok galiba. Antika 2 elmas, 2 yeşim. Bunları üstte denemeye gerek var mı? Yok galiba ya. Yokmuş, evet. Hazır gelmişken şunların bir artısını da basalım. Simyalarımızın. Bu arada aşırı gök gürültüsü var. Umarım ses gelmiyordur. Yakut'tan başlayalım önce. Bu benim hayatımda taktığım ilk Mitsi Yakut olacak 5'te 5. Hayırlı olsun diyelim. Fasulyeler bir an bile değil. Artık hiçbir değeri kalmadı. O biraz kötü oldu aslında. Fasulyelerin para etmesi biraz güzel oluyordu. Arada metinlerden düşürmeye çalışıyorduk falan. Yakut'u yaptık. Grenamızı da yapalım. Ben bunu da 4 yapıp geleyim. Şöyle bir bona ilk şimşekli itemimizi alalım. Bunun artısını biraz kendimiz basarız. Daha önceki kayıtlar alınmamış. OBS'i yönetici olarak çalıştırmak gerekiyormuş çünkü. Antika elmaslar 2 won. Efsolar 6 won. Dedim ki şuradan 2 won karımızı alalım. Gidelim. Bir de yeşilimiz vardı galiba. Onu da bir içeri doğru katlayalım. Bir şeyimiz yok muydu başka ya? İkisi, ha, onu da yakmıştık zaten. Bunları da atıp eksik olan parçaları alacağım. Kolye, ayakkabı falan. Şöyle bir şey aldım. 10 şimşek, 10 şeytan. Bir tane zırh aldım. 15 şimşek. Bir de kask aldım. 3 10 70'e. 10 şimşek, 10 şeytan. Dizelim bakalım. Çok pahalılar çünkü 15 şimşek, 20 şeytanlar. İdareten bir şey yapacağız. Çünkü zaten yakutumuz da var. O bizi biraz götür. Evet dostlar, satışlar devam ediyor.
Şöyle bir tahta ayakkabı buldum. Bunu işimiz bitince tekrar aynı fiyata satarız. Bunu alıyorum. Bir de kolye falan bakacağım şimdi. 1.74'e de bunu alacağım. Domuz kuyruğu kurdeleler pahalı diye art 9'lar da çok pahalı. Bunu bir kere kendimiz 8'e deneriz. 8'e geçerse bırakırız. Geçmezse biraz uğraşırız. Çünkü 3.5 won takribi bunun 9'ları 1.75 daha verip 9 yapabileceğimizi düşünüyorum. Hemen bir kere 8 deneyelim. 5M çünkü tanesi 10M'e geliyor her basış. Tamam, 8 iyidir, kalsın böyle. 1 won 80M almış olduk. Bir şimşek de eksik olsun. Sorun değil. Bir tane bilim altıgen hediye paketi alıyorum. Buradan yılan kuyruğu artılı ork dişi ve zen fasulye istiyorum. Bunları çıkıp hızlı hızlı bir açayım. Yılan kuyruğu artılılar pahalı çünkü. 10 tanesi 40M falan. Bunu böyle bir denemek istedim. Niyeyse ben de anlamadım. Elimizde bir petimiz var. Bunu da açalım birlikte. Bundan bari tip 5 görelim ya. Başlangıç iyi aslında da. Tip 1. Bu bilgelik iksiri sandığını da sürgün mağarasında açarız. Belki yanlışlıkla bir şey çıkar da kullanırız diye. Ben bunu açıp geleyim. 8 tane ork dişi çıktı. 5 tane yılan kuyruğu, 2 tane zen fasulye. Başka bir şey çıkmıyor zaten değerli. Olsun. Denemiş olduk. Çok zarar yok zaten. Gelmişken biyolog görevimizi de verelim. Kaç tane kaldı? 6 tane var hala. Çünkü 2 gün üst üste yaktı. Bunu da bir yandan bitirmeye çalışıyorum. Yılan kuyruğu istemesinin sebebi bunu 1.5 won'dan almıştım 20 şeytanlı. Artı 7'den düşürdüm artı 5'e. Bir 7 yapabilirsek aslında benim için yeterli olur. Bunu biraz deneyeceğim. Şöyle bir sizinle birlikte artı 6'ya deneyeyim tekrar. Düştü. Bu dediğim gibi çok para yiyor. Tekrar bir artı 5 deneyelim. Maalesef. Bunu olmazsa bir artı 9 bakayım diyorum. Çünkü yılan kuyruğu ne kadar? Bayağı bir para yedi. Geçen 1.5 onumu yedi. Yine 8'e bile yaklaştıramadım. Biraz sıkıntılı bir item bu. Yılan kuyruğu ne kadarmış? 3'e geliyor tanesi. Şunu son bir kere 5'e deneyelim. Düştü. Geçen 1'e kadar düşürmüştü sağ olsun. Şu anda düşürüyor galiba. Dostlar 7'ye parşömen atacağım. Şu lock da hazır. Tek at şansımız var. Basıyorum. Düşüyor.
Dostlar, bu 37 eplik sandıktan metal çıktı. Ve ticareti de varmış. Güzel. Bunu 5 fona satabilirsem tüm map'le 10 atacağım. Ben bir 2-3 fon harcayıp bunu getirmiştim. Kendim için. Örümcek zindanda kullanırım diye. Bu galiba para ediyor. Bunu bir 5 fona sallayalım bakalım.
Hem sihirliyim hem gerçek. Na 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 na.